Bursa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü şu anda Bursa'da törenle kutlanıyor. Tophane Meydanı'ndan kortej yürüyüşü başladı. Bizler de kortej yürüyüşünü ekranlarınıza getirelim hemen. Evet, Bursa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümü bugün. Kortej yürüyüşü düzenleniyor. Etkinlikler de gün boyunca devam edecek. Orhan Gazi'nin 1326 yılında fethederek Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti yaptığı Uluşehir, İtilaf Devletleri'nin desteklediği Yunanistan tarafından 8 Temmuz 1920'de işgal edilmişti ve bu işgalin ardından da Ankara'da bulunan ilk mecliste duygu dolu anlar yaşanmış. Meclis kürsüsüne 10 Temmuz 1920'de siyah örtü bırakılmıştı. Bu siyah örtü Bursa geri alınana kadar meclis kürsüsünde durmaya devam etti. Türk ordusu işgalden 2 yıl, 2 ay, 2 gün sonra 11 Eylül 1922'de Yunan askerini Bursa'dan çıkarmış ve böylelikle Bursa'nın işgal ile meclis kürsüsü üzerine konulan siyah örtüsü de kaldırılmıştı. Evet, şu anda da ekranlarınıza Bursa protokolü geliyor. Onlar da kortej yürüyüşüne katıldılar. Tophane Meydanı'ndan başladı. Mehter takımıyla birlikte başladı kortej yürüyüşü. Şu anda da heykel anıtına doğru ilerleniyor. Orada da etkinlikler devam edecek. Hemen hatırlatalım. 8 Temmuz 1920'de Yunanistan tarafından, Yunan ordusu tarafından işgal edilmişti Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa. Ardından 2 yıl, 2 ay, 2 gün sonra geri alınmıştı. Bu işgalle birlikte de Ankara'daki ilk meclisin kürsüsüne serilen siyah örtü Bursa'nın geri alınmasıyla birlikte kaldırılmıştı. 11 Eylül tarihinde sadece Bursa'nın kurtuluşu değil, aynı zamanda Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı manevi olarak kazandığı gündür olarak. Evet, 8 Temmuz 1920'de İtilaf Devletleri'nin desteklediği Yunanistan tarafından işgal edilmişti Bursa ve şimdi de Bursa'nın 2 yıl, 2 ay, 2 gün sonra işgalinin geri alınmasının ardından etkinlikler o dönemden itibaren, Bursa'nın geri alındığı andan itibaren de kutlanmaya devam ediyordu.
Evet, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ı hemen uzatalım mikrofonu başkanım. Evet, 100. yıl, Bursa'nın kurtuluşunun 100. yılı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii tüm ecdadımızı başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere rahmetle minnetle anıyorum. Dünden beri başlayan bir dizi etkinlikler var. Ta ki 18 Eylül tarihine kadar devam edecek. Bunun içerisinde kitap sergisi de var. Bursa ile alakalı yayınladığımız kitaplar. Bunun içerisinde farklı etkinlik ve organizasyonlar, konserler de var, söyleşiler de var. Tabii burada gazilerimiz burada, siyasi partilerimiz, devlet yöneticilerimiz, mehter ve belediye bandosu eşliğinde güzel bir kortejle başladık. Tabii Bursa'yı anlamak için tabii hem Anadolu Selçuklu'yu hem Osmanlı'yı bilmek lazım. Dolayısıyla da bunları bir bütün olarak düşünmek lazım. Bugünkü konuşmamda da ona değineceğim zaten. İnşallah bir daha şehrimizi, ülkemizi kurtarmak durumunda kalmayız. Özgürlüğün, bağımsızlığın 100. yılı kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Evet değerli izleyenler, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş yanımıza konuk oldu. Kendileri de bir daha bu ülkenin, bu milletin işgalle baş başa kalmaması temennisinde bulundu. Şimdi uzunca bir kortejle birlikte heykele doğru hareket ediliyor. Orhan Gazi'nin 1326 yılında fethederek Osmanlı'nın ilk başkenti yaptığı Uluşehir Bursa, İtilaf Devletleri'nin desteklediği Yunanistan tarafından 8 Temmuz 1920'de işgal edilmişti. Ve bu işgal mecliste de aslında tüm yurtta da derin bir üzüntüye neden olmuştu. Bu üzüntüyü şu şekilde belli edildi. Meclis kürsüsüne işgalin hemen ardından siyah örtü serildi ve bu işgalin 2 yıl, 2 ay, 2 gün sonrasında Bursa'mız, Uluşehir Bursa'mız Yunanistan'ın elinden geri alındı. Yine öz vatanımız bizlerin oldu. 11 Eylül 1922 idi tarih, 100 yıl önce bugün Yunanistan'ın işgal ettiği topraklar 100 yıl önce bugün geri alındı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın da ifade ettiği gibi yalnızca bugün değil, etkinlikler 18 Eylül'e kadar devam edecek. Başkan Aktaş'ın zaten açıklamaları olacak. Program detaylarını bizlerle paylaşacağını tahmin ediyoruz. Ciddi bir yoğunluk var değerli izleyenler. Bu yoğunluğu ekranlarınıza getiriyor kameraman arkadaşım Şafak Susuz. Gazilerimiz hemen önde, onların arkasında Bursa protokolü var.
Evet, Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti Bursa fethinin Yunanistan tarafından işgal edilmesinin ardından 2 yıl 2 ay 2 gün sonra 100 yıl önce bugün geri alınmıştı vatan toprakları, ulu şehrimiz geri alınmıştı. Şimdi de bunun 100. yıl etkinlikleri Bursa'da devam ediyor. Heykelde de bir açıklama olacak. Biz şimdilik programı kapatalım değerli izleyenler.